Elif'in Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle canınız tatlı çektiğinde kolayca hazırlayabileceğiniz hem sağlıklı hem de çok lezzetli kayısı uyutması tarifini paylaşmak istiyorum. Tencereye iki su bardağı sütü alalım ve sütümüzü kaynatalım. Kaynamaya başladığında ocaktan alalım. Derince bir kasenin içerisine on beş on altı adet kuru kayısıyı alalım. Üzerine kaynamış olan sütü dökelim. Üzerini kapatalım ve on beş yirmi dakika kadar bu şekilde bekletelim. Ben yirmi dakika beklettim. Gördüğünüz gibi kayısılarımız şişti. İncecik olana dek blenderdan geçirelim. Daha sonra kaselerimize dökelim. Bu ölçüden üç kase tatlı çıktı. Üzerini örtelim. üç dört saat kadar bu şekilde bekletelim. Daha sonra tatlılarımızı soğuyana kadar bir iki saat buzdolabında bekletelim. Kayısı uyutmamız servis için hazır. Ben üzerlerini toz fıstık ve kuru kayısı ile süsledim. Gerçekten de denemeye değer harika bir lezzet oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.